Merhaba sevgili jumbolarım, Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik ikinci dönem birinci yazılı sorularına geçiş yapıyoruz. Artık zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Konu anlatımlı videolarımız tamamlandı. Şimdi erkenden klasikleşen bir şekilde Eldivenli Hoca'yla erkenden matematik ikinci dönem yazılılarına geçiyoruz. Bugün matematiği işleyeceğiz. Ama merak etmeyin, tüm dersleri işleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Hemen sorumuza geçiş yapalım. Bugün sizlerle var ya böyle cıncık gibi tertemiz sorular hazırladık. Bakalım ilk sorumuz neymiş? Okuyalım. Kitap okuma yarışmasına katılan öğrenciler toplam dört yüz sayfalık aynı kitabı okuyacaklar. Tamam, bu jumbolar gelmiş dört yüz sayfalık bir kitap okuyacaklar. Aynı süre sonunda sonuçlar açıklanmıştır. O bakalım ne olmuş? Mutlay kitabın yüzde onunu, Elif Nur sıfır virgül dördünü, Mustafa ve Buğlem ise kitabın üç bölü yirmisini okumuşlardır. Yarışın kazananı kim olmuştur? Bu arada bu isimleri nereden buldum? Benim dersime devamlı katılan ve canlı sohbette yorum yazan Mutlay, Elif Nur, Mustafa ve Buğlem'e kalp göndererek isimlerini yazdım. Şimdi mantığımızı bir düşünelim. Diyor ki kaç tane arkadaş var? bir, iki, üç, dört değil mi? Baş harflerini yazalım şuraya. Mutlay'ın M'si, Elif'in, Mustafa'nın ve Buğlem'in. Tamam mı? Baş harflerini yazdık. Hepsi dört yüz sayfalık kitap okuyor. Aynı süreyi de kullanıyorlar. O yüzden Mutlay kitabın yüzde onunu diyor. Yani dört yüzün on bölü yüzünü değil mi? O zaman ne olur? Sıfırlar gitti. dört yüzü ona böldüğümüz zaman Mutlay kırk sayfa kitap okumuş. Mutlay kırk sayfa kitap okumuş. Tebrik ederim Mutlay. Gayet yeterli bir süre. Zaten siz de günde en az kırk sayfa kitap okuyorsunuz. Çünkü siz aslan, kaplan, narin cumbolarsınız. Şimdi Elif Nur'a bakalım. Elif Nur yine dört yüz sayfalığın sıfır tam onda dördünü yani dört bölü onunu okumuş. Bakalım ona böleceğiz. Bölelim kırk. kırk çarpı dörtten yüz altmış sayfa. Elif Nur ne yaptın? Kitabı bitirmişsin. Aferin sana Elif Nur. Şimdi Mustafa ve Buğlem'e geçelim. İkisi de dört yüz sayfalık kitabın üç bölü yirmisini okumuş. Siz ne yaptınız? Beraber başlayıp beraber mi bitirdiniz? Mustafa ve Buğlem yoksa ikiz misiniz siz? Bakalım bunlar kaç sayfa okumuş? Sıfırlar gitti. kırkı ikiye böldük. yirmi. yirmi ile üçü çarptık altmış. altmış sayfada Mustafa ve Buğlem okumuş. Bakıyoruz kazananımız kimmiş? Elif Nur yüz altmış sayfa okumuş. Kendisini tebrik eder. Alkış gönderiyoruz. Harikasın. Bak mantığını kullanmanı istiyor, tamam mı? Bu sorular yeni nesil orijinalius, orijinal yüz sorular sevgili Jumbolar. Şimdi bazılarınız şey soruyor. Daha biz kesirleri yeni işliyoruz. Ondalık gösterimleri yeni işliyoruz. Hiç merak etme. Onları da at cebe. Bak biz matematik ikinci dönem birinci yazılı sorularına başladık. Ama hiç merak etme, daha biz şey yapacağız. Mesela daha M E P örnek sorular yayınlayacak. Onları çözeceğiz. Prova bir, prova iki, prova üç yapacağız. Biz hep önden, bir adım önden gidiyoruz ki yazılılardan yüz alalım diye. Şimdi ikinci sorumuzu okuyalım. Çok güzel İran Acem halıları var burada. Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki halılara ait bilgiler verilmiştir. Bu bilgiler ışığında hangi halının metrekare fiyatının daha pahalı olduğunu yazınız. Şimdi bak burada diyor ki kısa kenarı iki metre, uzun kenarı dört metre olan totali altı bin dört yüz T L olan birinci halı, dört metreye yedi metre olan iki bin sekiz yüz T L maliyetli bir halı, yine on metreye yedi metre üç bin beş yüz T L olan halıyı söylemiş. Biz şimdi dikdörtgenin alanının hesaplanması sorusu aslında bu ama işi böyle çetrefilli hale getirmiş ki sen kork bu soruyu yapma demiş. E sen korkmazsın çünkü sen zekisin. Biz dikdörtgenin alanını yaparken nasıl yapıyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk değil mi? iki çarpı dört ne yapar? sekiz. Tamam mı? Bak iki nokta, iki çarpı dört sekiz. Şimdi kaç T L'ymiş? altı bin dört yüz T L. altı bin dört yüz bölü sekiz yaptığımız zaman sorumuz ne olur? sekiz yüz olur. Yani bunun metre fiyatı sekiz yüz T L'ymiş. Tamam, bunu koyduk cebe. Şimdi buraya bakalım. dört çarpı yedi ne yaptı? yirmi sekiz. iki bin sekiz yüz bölü yirmi sekiz yaparsak ne yapar? Bu da yüz T L yapar. Ben bunları uzun uzun bölmüyorum. Artık bu, bu konuları geçtik. Bilmiyorsan ne yapıyorsun? Bölme işlemi eldivenli hoca. Anlamadığın konularda hep bu şekilde YouTube'dan aratıp konu anlatımını videosunu izleyebilirsin. Buraya gelelim. on çarpı yedi yetmiş. üç bin beş yüz bölü yetmiş ne yaptı? üç yüz elliyi yediye böldük. Bu da elli T L yaptı değil mi?
Şimdi bakıyoruz bunlardan en pahalı olanı hangisi? Bak burada görünen sekiz yüz T L olan, yani A halısıymış. A halı. Çok pahalıyız ancak çok rahatız. Biz A halıyız. Bu arada reklamları da yapmış olduk. A halı kim bilmiyorum ama ben uydurdum sayın seyirciler. Gel vatandaş, halılar burada bedava, bedava. Evet, yeni sorumuza geçiş yapacağız. Bu P D F'leri nereden çıkarıyorsun? w w w nokta eldivenli hoca nokta com'dan ücretsiz bir şekilde, para mara yok, ücretsiz bir şekilde çıkarıyorsun. Şimdi yeni sorumuzu bir okuyalım. bin iki yüz elli T L, konuşamadım. bin iki yüz elli T L değerinde bir çantanın önce altı bölü yirmisini ödeyen Ahmet Efe, sana da kalp gönderiyorum. Kalan miktarın on üç bölü yirmi beşini de bir hafta sonra ödemiştir. Ahmet Efe'nin çanta için ödemesi gereken kaç T L kalmıştır? Yapacağımız işlem basit. bin iki yüz elli T L'nin altı bölü yirmisini yapmış ya. Gel bunu sadeleştirelim. Onlayalım paydasını. ikiye bölersek üç, ikiye bölersek on. İşlemi daha kolay yaparız. Şimdi ne yaptık? bin iki yüz elliyi ona böleceğiz. Sıfırları attık. yüz yirmi beş çarpı üçten üç yüz yetmiş beş T L yapar. Şimdi bin iki yüz elliden üç yüz yetmiş beşi ödemiş Ahmet Efe. Çıkaralım. ondan beş çıktı beş, dört, on dört, yedi, bir kaldı. on birden de üç, sekiz. Şimdi geriye kalan para sekiz yüz yetmiş beş T L borcu var. Bunun ne diyor? Kalan miktarın, yani sekiz yüz yetmiş beş T L'nin de on üç bölü yirmi beşini bir hafta sonra ödemiş. Yani bize şunu söylüyor. sekiz yüz yetmiş beş T L'nin on üç bölü yirmi beşi kaçtır? sekiz yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölelim. Şurada şu şekilde böleyim. sekiz yüz yetmiş beş bölü yirmi beş. üç kere beş on beş, elde var bir, altı, yedi. yediden beş çıktı iki, sekizden yedi çıktı bir, yüz yirmi beş. Burada da beş. otuz beş çarpı da ne yapacağız? on üç. on üç ile de çarpacağız. üç kere beş on beş, elde var bir, dokuz, on, beş, üç. Topladığımız zaman beş, üç, dört yüz otuz beş T L para ödemesi kalmıştır sevgili Jumbo'nun. Hayır, kalmıştır değil, pardon. dört yüz otuz beş T L'sini ödedi. Şimdi sekiz yüz yetmiş beşten dört yüz otuz beşi çıkaracağız. Şuradan çıkarayım. Boş yerim kalmadı. dört yüz otuz beşi çıkardığımız zaman sıfır, yediden üç çıktı bir. sekizden dört çıktı dört. dört yüz kırk T L borcun kalmış Ahmet Efe, deftere yazdım. Yaz haftaya, ne yaz tahtaya, al haftaya demişler. Harikasınız. Mantığını anladın değil mi? İşlemi parça parça yapacaksın. Burada bu tip sorularda dikkat etmen gereken en önemli husus ahanda burası bak.
Kalan miktarın demeseydi, Ahmet Efe on üç bölü yirmi beşini de bir hafta sonra ödemiştir deseydi biz bin iki yüz elli T L üzerinden hesaplayacaktık. Ama burada bak söylemiş kalan miktarın on üç bölü yirmi beşini. İşte burası çok önemli. Aha da buraya virgül şey ünlem işareti koydum. Burası çok önemli sevgili Jumbo. Burayı atlamazsan yüz alırsın. Sonra Instagram Eldivenli Hoca'dan takdir aldım eldivenli hocam diye mesaj atarsın. Şimdi yeni sorumuza geçiş yapalım. Hızlı gittiğimin farkındayım. Ama videoyu çok uzun yapıp sıkmak istemiyorum. O yüzden de sorumuza hızlıca geçiyorum. Şimdi sarı boyalı bölgenin alanını söylemiş. Biz bunu iki yolla yapabiliriz. Bir, iki. Biz bu dikdörtgen olan blokların alanını hesaplamayı nasıl yapmıştık? Biliyorsun, videoyu izlemediysen, videoyu izlemediysen tekrarını izle. İzleyenler biliyor. Kısa kenarla bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurayı düşün, tamam mı? Bak şu, şu kısmı. Tamam. altı, bir. Şurası altı. Aşağıya geçelim. bir, iki. Kısa kenar ikiymiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki kere dokuz, on sekiz. Eşittir yirmi dört olarak böyle de bulabiliriz. Ama ben bunu bilmiyorum. Tek tek hesaplamak zorundayım diyorsan da orayı da hızlıca yapalım. Önce büyük alanı bulacağız. Kaç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki çarpı iki, dört, altı. yetmiş iki. Şimdi yetmiş iki bunun hepsi. Bulduk değil mi? yetmiş iki bunun hepsi. Ne yapacağız? Tek tek bunları çıkaracağız. Hangisi senin kolayına geliyorsa onu yap. Bakalım burada üç vardı, otuz altı değil mi? Mavilerinki otuz altı. Ve kırmızılara geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kırmızılarınki. Yeşile geçelim. iki çarpı üçten altı. Tamam. Topla otuz altı, kırk iki, kırk sekiz. yetmiş ikiden kırk sekizi çıkarırsan da yirmi dördü bu şekilde bulursun. Ben iki metodu da senin önüne koyuyorum. Hangisi senin kolayına geliyorsa onu yap sevgili Cumbocum. Ben uzun anlarım diyenler uzun eşek oynasın, kısa anlarım diyenler de kısa çöp çeksin ve sorumuzu değiştirelim. Oo, bakalım bakalım Demet Akalın, gel bu soruyu bir çöz bakalım. yüz alacaklar kimler bakalım. Matematikten ikinci dönemin ilk yazılısında yüz alacaklar tabii ki de Eldivenli Hoca'yı takip edip abone olanlar ve videoyu beğenenler olacak. Ellerin dert görmesin. Yukarıdaki kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Biz bunu ne anlatmıştık? Kesirli ifadelerde Ya sadeleştireceğiz ya da genişleteceğiz ki üçünün de payını eşit yapalım. E, payını eşit yaptıktan sonra paydası büyük olanın daha büyük olduğunu biliyorduk. Biz bunları yüzde tamamlayalım. Bunu yüzde tamamlayabilmek için elli ile çarpacağız. Tabii yukarısını da elliyi çarpacağız. A şıkkımız ne olur? üç kere yüz elli, yüz, yüz elli bölü yüz. B'ye gitmek için bunu dörde böleceğiz. Tabii ki bunu da dörde böleceğiz. Ne yaptı? yirmi bir bölü yüz. Bu da B şıkkı. Şuraya da C'yi yazayım. Bunu da dört ile çarpacağız. Bunu da dört ile çarpacağız. dört kere yirmi sekiz, elde var iki, altmış sekiz bölü yüz. Bak gördün mü? İkisini de üçünü de aynı zemine, aynı paydaya ulaştırdık. yüz, yüz, yüz. Bundan sonrası agu magu bebek oyuncağı. Paydasında eşit olduğuna göre payı en büyük olan en büyüktü. Demek ki A büyüktür. Daha sonra C'den, o da büyüktür. B'den A, C, B diyoruz ve yeni sorumuza geçiş yapıyoruz. Pazartesi gününe hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Ben sizlerin iyi olduğunu nasıl anlıyorum? O yorumlardan ve kanalı ve takip etmenizden anlıyorum. Bakıyorum ben derse biliyorsunuz daha önceden geliyorum. Canlı sohbette sohbet yazan sayıya bir bakıyorum. üç yüz dört yüz. Ahan diyorum, benim jumbolarımın morali çok yüksek. Ama bazen bakıyorum yüz iki yüz diyorum, benim jumbolarım moralini birisi bozmuş. Ah diyorum, onların yanında olsam da o morali bozan kimse ona bir dış dış diye bir yumruk atsam diyorum ya. Benim jumbolarımın moralini kimse bozamaz sayın seyirciler. Hadi bakalım yeni sorumuza geçiş yapalım. Soruyu okuyalım. yüz seksen altı milyar dört milyon iki yüz doksan altı bin üç yüz elli altı sayısının rakamla ifade edilmiş halini yazalım. Biz ne yapıyorduk? Milyarı gördüysek, bunu öğrenmiştik konu anlatımlı. Hemen bölüklerimizi oluşturuyorduk. Evet, üç tane, üç tane, üç tane ve üç tane yapıyorduk. Milyarı gördüğümüz yere, burası hatırlatma yapalım mı? Birler bölü, binler bölü, milyonlar bölü ve milyarlar bölüydü. Unutmadın değil mi? Unuttuysan yine izle konu anlatımlı. Milyarları hemen yerleştirme yapalım. yüz seksen altıymış. yüz seksen altı. Bakalım milyon var mı? Kaç var? dört milyon. Peki dört milyonu buraya mı yazıyorduk? No, no, no. dört dediğine göre sıfır, sıfır, dört yapacağız. Şimdi çünkü dört milyon diyor. dört yüz milyon demiyor. O yüzden de dörde yazacağız.
Devam edelim. iki yüz doksan altı bin. Binlerde iki yüz doksan altı binmiş. üç yüz elli altı. İşte sayımız da buymuş. yüz seksen altı milyar dört milyon iki yüz doksan altı bin üç yüz elli altı sayısı işte böyle yazılırmış. Vah, nefessiz bir şekilde ilerliyorsun. Ben yoruldum. Bırak kağıdı kalemi. Kağıdı kalemi bırak, arkana yaslan, ben dersi kaynatacağım ya. Hep durmadan soru çözecek halimiz yok. Biraz dersi kaynatalım. Zaten yazılılar başladı. Stresliyiz, sinirliyiz. Hadi dersi kaynatalım. Tatam. Çita. Benekli yavru seni. Çita neymiş? Dünyanın en hızlı koşan kara hayvanıymış. Ben gerçekten seni geçebilirim. Bak seninle bir yarışalım. Ben o kadar hızlı geç koşuyorum ki seni geçeceğime eminim. İsmi Sanskritçe'de benekli anlamına gelen Çitraka sözcüğünden gelir. Aslanlar gibi sürü halinde veya saklanarak avlanmak yerine yüksek hızının avantajını kullanarak avlanan bir hayvandır. Sen kaç kilometre hızla gidiyorsun? Bir söyle bakalım. Sıfırdan yüz sekiz kilometre hıza sadece üç nokta bir saniyede erişebilmektedir. Tamam, teslim oluyorum. üç nokta bir saniyede mi? Ya ben daha hazırlanıyorum. Ya Allah bismillah diyene kadar adam yüz, yüz kilometreye çıkıyor ya. Ben nasıl yetişeyim sana? Önünde eğiliyorum sevgili çita. Ben biraz boş boğazlık yaptım, sen benden daha hızlısın. Koşu sırasında dümeni andıran kuyruğu sık sık devreye girer. Bak şu kuyruk boşuna değilmiş. Ani dönüşlerini uzun kuyruğu sayesinde hızını hiç azaltmadan yapabilir. Ayrıca kuyruk çitanın dengesini korumasını da sağlar. He, demek ki senin kuyruğun olduğu için beni geçiyorsun. Benim kuyruğum olsaydı acaba seni geçebilir miydim? Düşünüyorum, acaba geçebilir miydim? Yok yok. Allah bizi o özellikle yaratmamış. Gerçi yüz metreyi en hızlı koşan kimdi? Hatırlıyor musunuz? yüz metre rekortmeni yarışmacı kimdi? Hatırlıyor musunuz? Atletizm yarışmalarını izliyor musunuz? Ben izlerim her zaman. Hüseyin Bolt. Evet, Hüseyin Bolt vardı. yüz metreyi yanlış hatırlamıyorsam dokuz virgül elli altı saniyede tamamlamıştı. Ancak bu arkadaş zaten üç saniyede ona gitti geldi gitti geldi yaparmış. O yüzden çita büyüksün diyoruz ve dersimize devam ediyoruz. Evet, şimdi sorumuzu okuyalım. Bir jokey kum pistte dört yüz metre ilerlediğinde toplam pistin dört bölü onunu tamamlamış oluyor. Bu bilgilere göre koşu yapılan pist alanı toplam kaç metredir? Atları severim. Biliyorsunuz ki atlarla dostluğu, en yakın dostluğu kuran ırk hangisi? Tabii ki de biz Türkler.
Bizim arkadaşımızmış bunlar aslında, biliyor musun? Herkesin bir atı tayı varmış, küçüklen at yetiştirirlermiş. O yüzden de aramızın en yakın olduğu hayvanlardan birisi de attır, unutmayın. Şimdi bir kum pist demiş. Bak şöyle sayı doğrusunda gösterme gibi yapalım bunu. dört yüz metre ilerlemiş, dört bölü onunu. Şimdi şurası bu dört bölü on ise toplam alan nedir? on bölü ondur değil mi? Biz şu noktayı on bölü on dersek, burasına sıfır dersek ne olur? Bak bir bölü on değil mi? iki bölü on, üç bölü on, dört bölü on. Şöyle ilerleyeceğiz. beş bölü on, altı bölü on sığdıracağım. yedi bölü on sığacaksın. sekiz bölü on sığacaksın. dokuz bölü on. Tamam. Burası da on bölü on. Diyor ki şuraya kadar koşarsa dört bölü onunu koşarsa dört yüz metre ilerliyor. Demek ki kaç aralık var? bir, iki, üç, dört. Her aralığımız kaç metre oluyor? yüz metre oluyor sevgili Jumbocuğum. Geriye kalanda da toplamda altı tane var. Şurası da altı yüz metre olur. Totalde ise on olduğuna göre toplam bin metre şeklinde. Bunu bilerek böyle yaptım. Sayı doğrusunda göstermeyi, bunu işlemiştik ama bazılarınız anlamadığını söylemişti. Mantığını kavrayın diye söylüyorum. dört yüz metre ilerlemiş. Toplam pistin dört bölü onuna denk gelmiş. E, geriye kalan kısmı dört bölü on sa toplamı on bölü on eder. altı bölü on kalır. E, dört yüz metrede dört birim varsa her birimde yüz metre ilerlemiştir. Toplamda da on birim varsa bin metre yapar diye cevabımızı vereceğiz. Yeni sorumuza geçiş yapalım. Yukarıdaki dikdörtgenlerin kısa kenarları arasındaki farkı bulunuz. Bak mantığını vermiş. Biz kısa kenar çarpı uzun kenarın alana eşit olduğunu biliyorduk. E bize alanı vermiş, uzun kenarı vermiş, kısa kenarı soruyor. O zaman seksen dört bölü on iki yaparsak ne olur? yedi yapar. Demek ki buranınki yedi santim. Aynı şekilde yüz sekiz bölü on iki yaparsak ne yapar? Burası da dokuz yapar. E bize ikisinin arasındaki farkı söylüyor. dokuz eksi yediden iki yapar. Gördün mü? Böyle şekilli şüküllü yapmış ki kafan karışsın diye. Ama sen kısa kenar ve uzun kenarın çarpımından dikdörtgenin alanını bulacağını bilmez isen eğer, eldivenli hocanın kare ve dikdörtgen alanını hesaplama konu anlatımlı videosunu izlemediysen eğer bu soruyu yapamazsın. O yüzden de mutlaka bak burada eksikliklerini de gör.
Biz şimdi yazılıları yapıyoruz ama bütün ikinci dönem konularının konu anlatımlı videolarını yaptık. Sen onu kanala gir, tekrar izle. Yüzdeleri, ondalığı, kesirleri hepsini işledik. O yüzden aman ha yazılılara girmeden önce mutlaka bunu yap. Bu arada bu son iki bir sorumu bakayım. Evet, son iki soru, ondan sonra ne zamanı? Kupa kazanan arkadaşı açıklama zamanı. Durum iki birdi. Jumbonazlar iki, Jumbocanlar bir idi. Bakalım şampiyon Jumbonaz mı oluyor yoksa durum iki iki mi olacak? Göreceğiz. Biraz sonra reklamlardan sonra değil tabii ki, şu iki sorudan sonra. Haydi, bir yüzme havuzunun dört saatte on bölü yirmi beşlik kısmı doldurulmuştur. Havuzun tamamı kaç saatte dolacaktır? Bak bunun mantığını yine anladın mı? Anladın mı sevgili Jumbo'cum? dört saatte dolmuş on bölü yirmi beş kısmı. Demek ki bir saatte kaç doluyor? Bunu ters çevirdik. yirmi beş bölü on yüz yaptı. yüzü de ona böldük. on yaptı. Demek ki her bir saatte on doluyormuş. on. Demek ki dört saatte dört çarpı ondan kırk saatte toplamı dolar. İster yine bunu az önce anlattığım gibi sayı doğrusunda, yani çizmeni istemem. on bölü yirmi beş şimdi yazacaksın. on bölü yirmi beş, on bir bölü yirmi beş, yirmi beş bölü yirmi beşe kadar iki saat uğraşırsın. Ama burada ters çevirdin. Saatte ne kadar dolduğunu öğrendin ve dört saatte de toplamda ne kadar dolacağını öğrendin. kırk saat süre boyunca açık kalarsa, kalarsa ne demek? Kalırsa havuzun tamamının dolacağını da görmüş olursun. Şimdi son sorumuzu. Bu güzel bir soru. Bunu mutlaka dinle bak, bu son soru. Kafayı buraya ver. Dalma, düşüncelere dalma. Haydi. Akşamki Galatasaray Fenerbahçe maçını düşünme. Gel gel hadi gel. Yukarıdaki A B C D dikdörtgeninin kısa kenarının uzunluğu. Yani şu A B C D'nin kısa kenarının uzunluğu. İşte şurayı söylüyor. D E F G, D E F G karesinin bir kenar uzunluğuna eşitmiş. Ve uzun kenarı da karenin alanının bir bölü altısına eşit olduğuna göre dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Bak, Ne kısa kenar vermiş ne uzun kenar vermiş. Onu bulabilmen için şu kareden yararlan demiş sana. Tamam, biz yüz kırk dört olduğunu gördük. Alanı yüz kırk dört santimetre kareymiş bu karenin. E biz karenin alanının kenarlar çarpımı olduğunu biliyorduk. Yani iki kenarın çarpımı yüz kırk dört ise demek ki bir kenarı on iki santim sevgili Jumbocuğum. on iki, on iki daha yüz kırk dört yapar. E demek ki bir kenar uzunluğu şurası kısa kenarı on ikiymiş. Tamam. Uzun kenarı neymiş? Karenin alanının bir bölü altısına. Karenin alanı yüz kırk dörttü. altıya böldük. iki kere altı on iki. yirmi dört, dört. Uzun kenarda yirmi dörtmüş. Bize neyi soruyor? Alanı sorduğuna göre yirmi dört çarpı on ikiden iki kere dört sekiz, iki kere iki dört, dört, iki topladık. sekiz, sekiz, iki. iki yüz seksen sekiz santimetre kare olarak cevabımızı buluyoruz. Haydi bakalım. Hazırsan kupa kazanan arkadaşın ismini açıklıyorum. Bu kupa kazanan arkadaş nereden buldu bunu? Geçen hafta sorulan, bu dersin sorunda da sorulacağı gibi geçen hafta sorulan soruyu Instagram Eldivenli Hoca'ya ilk yazan arkadaşınız kimmiş? Hazır mısın? Jumbo kazanırsa şampiyon oluyorlar. üç bir oldukları için şampiyon. Ancak Jumbocanlar kazanırsa durum iki iki olacak. üçten geriye sayalım. üç, iki, bir. Çaçam! Erdem Cinoğlu. Alkış Erdem'e. İnanamıyorum, inanamıyorum. Durumu iki ikiye getirdin Jumbocanlar. Erdem Cinoğlu, kalbimizi gönderiyoruz. Harikasın sevgili Jumbocanlar. Atağa geçtiniz. Helal olsun size. Jumbonazlar, siz rehavete kapıldınız sanırım. Sizi şakacılar. Durum iki iki. Bakalım şampiyon kim oluyor? Hazırsan soru geliyor. Bu soruyu ne yapıyorsun? İlk olarak Instagram Eldivenli Hoca'ya gönderen kişiye. Ha, bu arada ders bitti. Takip etmeyi unutma. İnşallah kim abone olur ve beğenirse o kazansın. Aha da duamı ettim. Bak pazar Ramazan geliyor. Ramazan öncesi duamı ettim. Kim videoyu beğenir ve abone olursa o kazansın. Geliyor soru. Geliyor soru. Hazır mısın? üç, iki, bir. Çaçam. Yukarıdaki karenin alanı üç basamaklı en küçük sayıya eşit olduğuna göre karenin çevresinin uzunluğu kaç santimdir? Soruyu iyi, iyi oku, iyi anla. üç basamaklı en küçük sayıya eşitmiş alanı, senden karenin çevre uzunluğunu istiyor. Cevabı nereye gönderiyorsun? Instagram Eldivenli Hoca'da hikayelerde cevabı buraya yaz bölümü var. Oraya ekliyorsun. Mesaj atma yoksa geçerli olmaz. Oraya yazacaksın. Sizleri seviyorum. Yeni yazılı sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili cumbolarım.